Evet arkadaşlar, ben e, Roblox'u yüklemeyi başardım. Ama hala aynı şey diyor bakın. Lan bir dakika lan. He, kandırma lan beni. Az önce ne dedin? Bir dakika lan.
Peki sen kiminle Coca-Cola'nı paylaşacaksın? Bayramda fıstıklı baklava baklava olmaz.
Girsene Roblox'a.
on dijital bankacılık.
Evet arkadaşlar, tekrar dene dedim. Hep önüme bu geliyor arkadaşlar. Maalesef ama yükledim ben. Ee, bu uygulamadan yükledim. Adını görüyorsunuz arkadaşlar, şu yeşil olandan. Ee, umarım siz de yapabilirsiniz ve ben size taktiğini böyle göstereyim.
Her biri üç yüz bin lira değerinde otuz Magnum karttan birini kazan.
Evet arkadaşlar, buraya Roblox A P K yazıyorsunuz. Ve burada
Teknolojisiyle on beş dakikada bir hızlı
ilk birinciye tıklıyorsunuz. Gerisini biliyorsunuzdur umarım. Bakın aç diyor. Ben de yüklü olduğu için açıyorum ama girilmiyor. Ama açıldığında ben girebilirim yani bu oyuna direkt. Hatta Play Store'dan da aradığımızda
Onun sırrı Nugger'ı.
Play Store'a yazıyordum ya. Aa, evet. Roblox en altta bakın. Kullanılamıyor diyor ama bende yüklü arkadaşlar. Arkadaşlar, Roblox ne zaman açılacak? Lütfen benim için yorumlara yazabilir misiniz acaba?